Mersin Aile ve Sosyal Politikalar Mersin İl Müdürlüğü koordinesinde yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü çerçevesinde Kadına Şiddete Karşı Sıfır Tolerans sloganıyla yürüyüş düzenlendi.
Sıfır tolerans! Kadına şiddete sıfır tolerans!
Etkinliğe katılan kalabalık sloganlar atarak kadına karşı şiddete dikkat çekti. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan ve eşi Yıldız Pehlivan'ın da katıldığı yürüyüşte kadına yönelik uygulanan şiddete dikkat çekilirken etkinliğe erkekler de destek verdi.
Şiddet, insanlığa ihanet! Kadına şiddete sıfır tolerans!
Ulu Cami önünden başlayıp Cumhuriyet Meydanı'na kadar süren yürüyüşe katılanlar sloganlar atarak kadına yönelik şiddete dikkat çekerken şiddetin artık son bulmasını istediler. Cumhuriyet Meydanı'nda konuşan Vali Ali Hamza Pehlivan, bugünün bin dokuz yüz doksan yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edildiğini söyledi.
Bizim milletimize de bu yakışıyor. Bizim memleketimize, bizim insanımıza böylesi bir medeniyetin temsilcisi olan bizlere kadına veya aile içinde şiddete kesinlikle taviz verilmemesi yakışıyor. O yüzden diyoruz ki kadına şiddet asla kabul edilemez. Kadına el kalkamaz. Kadına hürmet, sevgi, saygı gösterilir. Kadına şiddet bir insanlık suçudur.
Pehlivan, o günden bugüne kadar dünya genelinde ve Türkiye'de çeşitli etkinliklerle kadına yönelik şiddete karşı bir duruş sergilendiğini vurguladı.
Sıfır tolerans! Kadına şiddete.